Arkadaşlar herkese merhaba. Bir İTÜ canlı yayında da sizlerle birlikteyiz. Ben Medya ve İletişim Ofisi'nden Adem. Bugün İTÜ Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Mustafa Kumral'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Hocam bugün İTÜ'lü olmayı konuşacağız. Aslında çok geniş bir konu yani böyle bir yayına, dakikalara, saatlere sığacak bir şey değil.
Evet.
Her şeyden önce uzun yıllardır bir İTÜ mensubu olarak hocam İTÜ'lü olmak ne demektir? Bize ondan bahsedebilir misiniz?
İTÜ'lü olmak çok zor bir soru sordum baştan.
Evet, çok zor oldu.
İTÜ'lü olmak çok zor bir olay çünkü. <laughs> Herkese nasip olmayan bir nimet olarak bakıyorum ben. İTÜ'lü olmak demek çok büyük bir camiaya dahil olmak demek. İTÜ'lü olmak demek çok iyi bir mühendis olarak yetişmek demek. İTÜ'lü olmak demek hayatın boyunca seni çevreleyen bir ailenin, bir grubun mensubu olmak demek. En basitinden İTÜ'lü olmak demek gurur duymak demek. Ben her zaman bu şekilde söylüyorum. Çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi 250 yıllık birikiminin getirdiği bir tecrübeyle hareket eden dev çınar. Bu çınarın bir yaprağı olmak, hatta o kökünden itibaren bir su damlası bile olmak, o bünyenin içine girmek dünyada insanın taşıyacağı en büyük gururlardan bir tanesi.
Hocam siz de bahsettiniz, çok köklü bir üniversiteyiz.
Evet.
250. yılımızı kutlayacağız önümüzdeki sene. Tarihine baktığımızda Osmanlı dönemine kadar uzanan bir kesintisiz sekteye uğramamış bir akademik tarihten bahsediyoruz. Böyle bir birikime sahip olmak üniversite açısından, bir üniversite açısından bakıldığında nasıl bir fark yaratıyor sizce?
Şimdi ben onu şöyle tabir ediyorum. Eskiden ataerkil bir aile varmış biliyorsunuz. Bu ataerkil ailede dedelerle torunlar ve anne baba beraber yaşarlarmış. Anne baba tarlada çalışırken 80 yaşındaki dede 8 yaşındaki torunuyla beraber ve olduğu zaman o 80 yıllık tecrübeyi 8 yaşındaki çocuğuna aktarırmış. İstanbul Teknik Üniversitesi 250 yıllık bir birikimin getirdiği müthiş bir bilgi birikimi, müthiş bir deneyim ve tecrübeyle hareket eden bir üniversite. Üniversite olmak illa sadece bir mühendislik eğitimi, ders vermek demek değil. Bu bilgi birikimini de o nesillere aktarmak demek. Düşünün, geçmişte bir mühendislik yapısı yapıyorsunuz, bir problem çıkıyor. O problemden kaynaklanan bir çözüm, bu çözüm nereye yansıyor? Direkt olarak o mühendislik alanına yansıyor, değil mi? Bir sıkıntı yaşıyorsunuz, o yansıyor. Bu tecrübelerin ışığında biriktire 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 getirdiği devasa bir bilgi birikimi, devasa bir tecrübeyle beraber geliyor. İşte İTÜ'lü olmak da bu demek aslında. Yani siz burada yetiştiğiniz zaman geçmişten günümüze gelen, hani bir laf vardır, tecrübenin hata yapma olasılığı çok azdır diye.
Hı hı.
İşte İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olan bir mühendisin de ileride yapacağı yapılarda hata yapması neredeyse imkansızdır. Çünkü o hatalar geçmişte yapılmıştır, 200 yıllık bir yapılmıştır ve o hataların çözümleri gerçekleştirilmiştir, bulunmuştur ve öğrencilerimize aktarılmış ve öğretilmiştir.
250 yıllık bir birikim.
O yüzden de İstanbul Teknik Üniversitesi'nin 250 yıllık birikimi geçmişin tecrübesi ve geleceğin aydınlığıyla hareket eden bir eğitimle devam eder.
Hocam eskilerin bir tabiri var çok sık bir şekilde kullandıkları.
Teknik üniversiteliyim derler. Teknik üniversite derler.
Evet.
Teknik üniversiteli olmak ne demek hocam? Bugünkü İTÜ'lü olmakla kıyaslıyoruz. Bugünkü arkadaşlar nasıl anlatabiliriz bunu?
Şimdi bize soruyorlar. Siz her şeyin ilkisiniz.
Evet.
Çok, çok doğal. Yani ilk kurulmuşsunuz diyorlar. Teknik üniversite olmak şu demek. 1773'te dünyadaki nadir, sadece teknik anlamda kurulan üniversitelerden bir tanesiydi İstanbul Teknik Üniversitesi Mühendishane-i Bahri Hümayun olarak. Orada denizcilik mektebi olarak ama denizin de matematiğini öğreten, denizin, daha doğrusu hendese matematik demektir biliyorsunuz.
Evet.
Mühendis de matematiği kullanan demektir. İşte o birikimden kaynaklanan matematiksel düşünce tarzıyla gelmiş. Şimdi teknik üniversite, çünkü biz her bölümün fakülte olduğu bir üniversiteyiz. Maden Fakültesi altında yer bilimleri bölümleri, İnşaat Fakültesi altında inşaatla alakalı bölümler, Elektrik Elektronik Fakültesi altında kendi alanlarıyla bölümler. Ama bunlar diğer üniversitelerde mühendislik fakültelerinin altındadır, bölüm olaraktır. Ayrıca bizde sosyal bilimler yok. Biz sadece mühendis yetiştiriyoruz. Diğer üniversitelerimizde doğal olarak tabii bazılarının tıp fakülteleri var, sosyal bilimler var. Ama İstanbul Teknik Üniversitesi 250 yıllık geçmişinde sadece mühendis yetiştiren, teknik yetiştiren, gerçek anlamda teknik bir üniversite.
Teknik yetiştirmiş. Peki hocam bugün İTÜ'ye baktığımız zaman 250 yıllık bir birikim var. Bu birikimi kullanan mühendisler var. Ve dünya çapında da akademik ve etki sıralamalarında da Türkiye'de birinciyiz. Birçok alanda ve yükselmeye devam ediyoruz. Bu derecelendirme kuruluşlarının yaptığı sıralamaların birçoğunda büyük çoğunluktaki bölümümüz Türkiye'nin en iyisi, dünyada da sıralamalara giriyor.
Evet, tabii.
Bu başarının arkasında tarihten gelen bu birikimle birlikte neler var hocam?
Sadece o değil. Tarihten gelen o birikimlerin tabii ki verdiği etkiler var ama günümüzdeki derecelendirmelere baktığınız zaman günümüz artık bilgi çağı ve veri madenciliğinin yapıldığı bir çağ. Şimdi bir üniversitenin geçmişindeki birikimini eğer siz çok iyi bir şekilde anlatırsanız, çok iyi olarak veri olarak elde ederseniz ve bunları rankinglere sunduğunuzda o rankinglerde gerçek değerlerine ulaştırırsanız bunlar hepsi etki ediyor. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yaptığı yayınlar olsun, hocaların ürettiği yayınlar olsun, projeler olsun, patentler olsun, öğrencilerine verdiği ilgi olsun, laboratuvar alanları olsun ki yani herhalde dünyada 400'ün üzerinde laboratuvar olan çok üniversite yoktur diye düşünüyorum, değil mi?
Çok üniversite yoktur.
Ve bu laboratuvarların hepsi de öğrencilere açık. Düşünün, öğrenci başına 16 metrekare laboratuvar düşen tek üniversite. Bütün bu çok ciddi bir oran.
Çok ciddi bir oran hocam.
Yani zaten teknik üniversite olmasının altına yatan da budur. Öğrenciler sadece teorik derslerini değil, aynı zamanda uygulama derslerini de laboratuvarda yapma imkanına sahip oluyorlar. Hocalarıyla beraber yapma imkanına sahip oluyorlar. Öğrencilerine verdiği projeler, onların feedbackleri hepsi bir araya geldiği zaman doğal olarak İstanbul Teknik Üniversitesi'nin derecelendirme kuruluşundaki puanı da artıyor. İnşallah hedefimiz ilk 300'e girmek 2 sene içinde ve ilk 100'ün içinde olmak.
Umuyoruz ki olacak.
Buraya doğru da çok emin adımlarla gittiğimize emin olabilirsiniz.
Hocam 37 binden fazla öğrencimiz, 5 farklı yerleşkemiz var. 250 yıla yaklaşan bir tarihimiz var. 170 binden fazla bir mezun kapasitemiz var.
Evet.
İTÜ ailesinin bir ferdi olmak, üniversite hayatında veya mezun olduktan sonra ne tür imkanlar sağlıyor hocam bize?
Birincisi, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduğunuz zaman hangi kuruluşa giderseniz gidin sizi bir İTÜ'lü karşılıyor.
Evet.
Bu çok büyük bir avantaj. İkincisi, Türkiye'nin bütün büyük firmalarına baktığınız zaman gerek savunma sanayi, gerekse uzay sanayi, teknoloji sanayi, aklınıza hangi firmaya gelirseniz CEO'ları ya da genel müdürleri mutlaka İTÜ'lü oluyor. Orada çalışan mühendislerin çoğunluğu İTÜ'lü oluyor. Bunlar zaten sizi orada karşılıyorlar. İlk geldiklerinde şunu soruyorlar. Hangi üniversiteden mezunsun? İTÜ. Sen şöyle bir kenarda dur bakalım diyor. İş imkanları açısından İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yetiştirdiği öğrencilerin bilgi birikimi zaten onların önlerini açıyor. Diğer arkadaşlarımızdan biraz daha fazla avantajlı duruma geçiyorlar. Geçen Antep'te bir tanıtımdaydım. Oradaki öğrencilerimiz bizi hatırlarlar. Bir tane öğrencimin sorusu şuydu. Önde de eski mezunlarımız var bizi davet eden, sağ olsunlar. Dedi ki ben dedi çıktığım zaman dedi iş imkanı bulabilir miyim? Ben daha cevap vermeden oradaki mezunumuz biri dedi ki ben bir İTÜ'lünün dedi böyle bir soru sormasını kabul etmiyorum. Ne demek iş imkanı bulabilir miyim? Ben de dedim ki ona bak işin hazır. Çünkü o abisi o eğer kaza kudret bir sıkıntı yaşarsa hemen yardımcı olacak ve ona iş bulacak. Bu şekilde bir dayanışmanın olduğu bir üniversite. Yani İTÜ'lü olmanın zaten temelinde bu yatıyor. Bu aile birbirini tutuyor. Bu ailenin İTÜ aidatı çok fazladır. Çünkü İstanbul Teknik Üniversitesi bu ülkeyi inşa eden üniversite. Hatta dünyada birçok noktada ön plana çıkmış bir üniversite. Bugün bakıyorsunuz Afrika'da olsun, Türkiye Cumhuriyetlerinde olsun, Avrupa'da olsun birçok noktada bizim mühendislerimiz çalışıyor. Bunlar hepsi İstanbul Teknik Üniversitesi. Yani yavaş yavaş biz Türkiye'yi de geçmişiz, dünyayı da inşa etmeye başlamışız diye düşünüyorum.
Dünyanın her yerinde.
İşte o yüzden de bu sorduğunuz sorunun cevabını İTÜ camiasının içinde en ufak bir soruda bile bulabilirsiniz. Yani bir karşınızdaki bir İTÜ'lüye gidip de sorduğunuzda abi siz nereden mezunsunuz ya da abla siz nereden mezunsunuz İTÜ dediği anda hemen bir aidiyet duygusu beraberinde gelişiyor. Muhabbet artık iş ilişkisinden daha çok böyle bir abi abla, abi kardeş, abla kardeş muhabbetine kadar da gidebiliyor. Bu son derece önemli bir şey.
İTÜ ailesi diyoruz gerçekten. Dünyanın neresine gidersiniz gidin. Bu İTÜ ailesi sıcaklığıyla sizi karşılıyorlar.
Tabii. Kesinlikle bir örnek vereyim mesela. New York'a gittik. New York'ta abi baktık İTÜ evi var. İTÜ Mezunlar Derneği var.
Doğrudur.
Yani New York'a gittiklerinde bile onları karşılayacak bir abileri, ablaları var. Hatta onları misafir edecek bir abileri, ablaları var. Acaba bu dünyada kaç tane üniversitede vardır? Sizlere de ben bunu sormak isterim.
Bu samimiyet, bu aile sıcaklığı yoktur hocam.
Kesinlikle. Aynen yoktur bence de. Evet.
Hocam son olarak tercih yapmayı düşünen, şu an tercih dönemindeyiz. Tercih yapmayı düşünen İTÜ ile alakalı belki İTÜ'yü kafasında sabitlemiş ama hangi bölüme acaba gelmeliyim diye düşünen aday İTÜ'lüler diyoruz biz onlara.
Evet.
Bu öğrencilerimize siz ne söylemek istersiniz? Neler tavsiye edebilirsiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi temelde tabii yeteneklerine bakacaklar. Yani ben jeoloji mühendisiyim. İyi ki jeoloji mühendisi olmuşum. Çünkü dünyada gerçekten bizim gibi böyle araziyi seven, doğayı seven insanlar bu mesleği yapmalar. Hani bana deseydiniz ki sen bilgisayar mühendisi olur muydun? Olamazdım herhalde. Diyeceksiniz ki puanın da yetmezdi belki. Ayrı bir konu. Ama sonuçta o zaman bizim dönemimizde onlara da yetiyordu puanlar. Başka yerlerde. Ama şunu söyleyeyim, bir defa yeteneklerine mutlaka baksınlar. Tercih ettikleri hangi bölüm olursa olsun, İstanbul Teknik Üniversitesi hangi bölümü olursa olsun burada yetkin hocalardan, gerçekten deneyimli hocalardan eğitim alacaklar. Bunu da düşünsünler. Yani en iyilerden yetişecekler. Ama benim asıl tercih eden öğrencilere tavsiyem puan sıralamaları ne olursa olsun İstanbul Teknik Üniversitesi'nin içinde bir yer bulsunlar. Çünkü ileride başarı gösterdikleri anda bizim diğer bölümlerde biliyorsunuz geçme hakkı veya çap yapma hakkı, yan dal yapma hakkı imkanları var.
Bu imkanlarımız var.
Oldu ya, bir tercih yaptılar. Dediler ki ya ben burada mutsuz oldum. Hemen puanlarını yüksek tutarlarsa, gerçekten başarılılarsa diğer bölümlere de geçme imkanları ya da oralardan çap yaparak, yan dal yaparak diploma alma imkanlarına sahip olabiliyorlar. Ama öncelikle tabii kendi istedikleri alan neyse mühendislik alanında o yeteneklerine göre tercih yapmalarını ben tavsiye ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet oldu.
Rica ederim. Ben son olarak bir iki şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Buradan sevgili öğrencilerimize. Önemli bir maratondan çıktılar. Yorgunlar ve şu anda da belki kafaları karışık. Çünkü tercih dönemi belki sınav döneminden çok daha zor bir dönem. Çünkü önlerinde öyledir.
Hepsi öyle söylüyor hocam. Gelenlerin hepsi öyle söylüyorlar.
Yani ben de aynı şekilde bunu yaşıyorum çocuklarımda.
<laughs>
Ama şunu unutmasınlar ki 4 senelik bir eğitim hayatı, evet kampüste güzel geçer, arkadaşlarıyla güzel geçer ama ardından 40 senelik bir hayat onları bekliyor. İşte bu 40 senelik hayatta geçmişten gelen tecrübelerin verdiği ve geleceği aydınlık olacak hocalardan yetişmeleri lazım. Bu İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çok rahat bulabilecekleri bir şey ve o 40 senelik hayatlarında da sürekli olarak bu hocalar, bu abiler, bu ablalar onların arkasında olacak, onları destekleyecek, hiçbir zaman yalnız bırakmayacaklar. Ben 25 sene önce mezun ettiğim öğrencimden telefon alıyorum. 25 senelik tecrübesi var ama hala belki bir problem yaşıyor. Biz beraber çözüyoruz o problemi. Biz öğrencilerimizi mezun etmiyoruz. Sadece bu kampüsten gönderiyoruz ama gelecekte hep beraber onlarla beraber hayatımızı devam ettiriyoruz. Bunun da bilincinde olarak tercihlerini yapmalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
İTÜ'lü olmak her zaman ömür boyu taşıyacağım bir gururdur.
Bir gururdur.
Bunu her zaman her yerde söylüyoruz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar bizi dinlediğiniz için.
Evet.
Bir sonraki canlı yayınımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.